Merhabalar sevgili ikizler ve özellikle yükselen burcu ikizler olan herkese. Sevgili ikizler, Ekim ayı başladı. Ben de bu videoyu biraz gecikmeli çekmiş oldum. Ekim ayı gerginlik verici bir ay. İnsanın ayakları geri geri gider ya, o, o şekilde başlamış olduk. Şimdi hem Mars'ın retrosu var. dokuz Eylül'de Mars retroya başladı. Daha bu ayda Mars retro olarak devam edecek. Sonrasında aynı şekilde bir de Merkür retrosu başlıyor ayın on dördünde. Şimdi bu ayın başında, ayın ikisinde bir e, dolunay söz konusu. İkisindeki dolunay Koç burcunda. Dolayısıyla sizin de on birinci evinizi etkiliyor. Öncelikle iş hayatınızda, kariyerinizde, sosyal çevrenizde bir takım sıkıntılar yaşama ihtimaliniz var. Arkadaşlarınız arkanızdan iş çevirebilir. Öyle gerginlik verici bir dolunay. Sonraki haftalarda bunun etkisi altında mıyız? Evet, on dört gün etkisi altında olma ihtimalimiz yüksek. Bu dolunayda arkadaşlarınızdan hiç beklemediğiniz bazı tavırlar görebilirsiniz. Çoktandır arkanızdan iş çevrilmiştir. Tam dolunayda da öğrenmiş olabilirsiniz ve e, arkadaşlığı bitirebilirsiniz. İş ortağınızdan da aynı şekilde ama ağırlıklı olarak on birinci ev etkili. Sonrasında Merkür Retrosu var ayın ortasında ama ondan önce ayın dokuzuna dikkat çekmek istiyorum. dokuzunda e, sıkıntılı bir gün. E, ayın dokuzunda Mars'la Plüton'un karesi var. Sonraki günde etkileyecektir bu. Güneş'le Mars'ın karesi var. Ayın on dördünde aynı gün e, Merkür geri hareketine başlıyor. Stationary dediğimiz tam da o gün aslında durağan hareketinde ama o günde gergin bir gün. Ayın on dördüne de çok dikkat edelim. Güneş ile Mars'ın karşıt açısı var. Güneş'le Plüton'un karşıt açısı ayın on beşinde. Bakın arka arkaya denk geliyor ve yine Güneş'le Plüton'un karşıtlığı var, kare açısı var pardon ve Güneş Satürn karesi var. Şimdi bunların hepsi aslında genel itibariyle bakacak olursak aslında ülkeleri ilgilendiriyor, kitleleri ilgilendiriyor. Çünkü jenerasyon gezegenleri ve bizlerin aslında ufak ufak şansları olabilir bazı konularda ama yine de bilin ki bu kadar kare ve karşıt açıyla siz gergin olmasanız bile karşınızdaki Mars etkili biri Akrep burcuysa ve Koç burcuysa <laughs> ve diğer öncü burçlardansa Yengeç gibi, Terazi gibi, Oğlak gibi o zaman illaki etki alırsınız olumsuz. Mars da bu arada biliyorsunuz Türkiye'nin onuncu evinde geriliyor. Dolayısıyla sınırlarımız problemli, komşularla ilişkilerimiz problemli. Bir orada Amerikan seçimi var. Tabii gerçekleşebilirse söylenen tarihte. Eğer ki o seçim gerçekleşecek olursa yine de bir Ermeni lobisinin çok güçlü olduğunu biliyoruz Amerika'da. Bununla ilgili de arka arkaya sorular geliyor Azerbaycan'dan bana danışanlarımdan. Ee, bilin ki yine Ermeni lobisini Biden'da olsa Trump'da olsa sonuç destekliyor olacaklar. Yine de ben savaşa dönüşeceğini pek zannetmiyorum ama bununla ilgili de bir takım sıkıntılar yok değil. Şimdi özel bir tarihten bahsedeceğim. iki Ekim'de Venüs Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Sevgili ikizler, bu ailenize yeni birinin katılma ihtimalini gösteriyor. Çocuk isteyebilirsiniz. Çocukla ilgili bir kararınız olabilir.
Eğer ki bir tüp bebek tedavisi ise tabii Merkür ve Mars'ın retro olduğunu unutmayalım, başarısız olma ihtimalini, ama bununla ilgili bir başarı, bununla ilgili güzel bir haber, bir müjde verebileceğinizi gösteriyor. Ailenize yeni bir birey katılabilir. Arka arkaya aslında önceki videolarımda İkizler Burcu için büyüklerinizden birini evinize alabilirsiniz demiştim. Büyüklerden biri, anne, baba, anneanne, dede birini e, himayenize, evinize alabilirsiniz. Onların sağlık sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz demiştim. E, aileniz o anlamda da tabii ki genişleyebilir. yirmi sekiz Ekim'e kadar Venüs Başak'ta olduğu için e, böyle bir etki altındasınız. on dördünde Merkür Akrep üzerinde retroya başlıyor. yirmi sekizine kadar Akrep'te. Arka arkaya kulağınıza dedikodular gelebilir, yanlış bilgiler gelebilir, yanlış bilgilendirilebilirsiniz. Akrep'teki retrodan, Merkür retrosundan böyle etkileneceksiniz. Öncelikle tabii iş arkadaşlarınız, ofis çevreniz, öncelikle bunlar sizi yanıltacak olanlar. yirmi sekizinden sonra ayın üçüne kadar da e, Terazi burcunda olacak ve e, biraz orada aslında doğrudan sizin hakkınızda dedikodular olabileceğini öğreneceksiniz. Aynı zamanda yirmi sekizinden sonra da eski bir sevgilinin geri dönme ihtimali de yok değil. E, Onu da şimdiden söylemiş olayım. Ayın ortasında on altı Ekim'de de bir e, terazi burcunun yirmi üç derecesinde yeni ay söz konusu. Bu ay iki dolunay bir de yeni ay ağırlıyor olacağız. Bu çok sert etkili bir yeni ay, açıkçası bir dolunay gibi malefik etkili, öyle söyleyebilirim sevgili ikizler. O yüzden aslında ağzımızdan çıkan sözlere çok dikkat ediyor olmamız gerekir. Kırıcı olmamak adına. E, Para konusunda da bazı sıkıntıları tam da bugün yaşayabilirsiniz. Hızlı bir para kaybı söz konusu olabilir. Cüzdan kaybı gibi, kredi kartı kaybı gibi, öyle söyleyeyim. Yeni adımlar atmak istiyorsanız, eğer söz konusu olan tabii şöyle beşinci evinizden, e, bu yeni ayda beşinci evinizden etki aldığınız için öncelikle aslında çocuklarınız ve çocuklar çerçevesinde de alacağınız bazı kararların çok isabetli olması lazım. Çocuklarınızın isteklerini yerine getirmek için biraz çaba sarf edeceksiniz. Belki onlar için hızla bir ödeme yapabilir, bir şeyi, bir tedbir alabilirsiniz. Ee, çocukların okuluyla alakalı belki bir ödeme yapmanız gerekebilir. Yani çocuklara hızla bir para harcayabilirsiniz. Aynı şekilde bu tarihlerde bir eğer tatil planladınızsa da o seyahat biraz aksayabilir. Eğlenceli bir takım şeylerin önüne bazı engeller gelebilir sevgili ikizler. Şimdi yirmi bir Kasım'da özellikle güzel bir dönemden bahsedeyim. Şimdi bu kadar gerginlik verici açıya rağmen güzel şeyler, güzel haberlerimiz de yok değil. yirmi sekizinden itibaren Ekim'in Venüs Terazi burcuna geçiş yapacak ve bir ay burada, yaklaşık bir ay. Dolayısıyla bir aşk hayatınızda çok hızlı bir kımıldanma olabilir. Yeni biri girebilir hayatınıza. Eğer bir sevgiliniz, bir aşkınız, öyle bir ilişkiniz yoksa yepyeni biriyle tanışabilirsiniz. Çok heyecan verici bir dönem başlayabilir. Ne zamana kadar? yirmi bir Kasım'a kadar bu şekilde.
otuz bir Ekim'de de tam da Dolunay günü Güneş'te de Uranüs'ün bir karşıt açısı var sevgili ikizler. O gün de biraz gergin olabilirsiniz. Bu otuz bir Ekim'deki Dolunay sizin on ikinci evinizde olacağı için biraz psikolojiniz gergin olabilir. Boğa burcunda bir dolunay. Derecesi itibariyle de sekiz derece olduğu için ilk dekan ikizleri muhakkak ilgilendiriyor. Bu dolunayda biraz korkularınız yeniden gündeme gelebilir. Gerginlik verici rüyalar görebilirsiniz. Komşuluk ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri hızlı bozulabilir ve biraz onlarla çatışmalı bir iki gününüz olabilir. Dolunayda biraz sağlık, yani fiziki sağlıkla birlikte ruhsal sağlığınıza da önem veriyor olmanız lazım. otuz birine biraz dikkat edelim. Kasım ayı biraz kendinizi geliştireceğiniz ve hızlanacağınız bir ay ama genel itibariyle sevgili ikizler kuvvetli bir şekilde iş ve para konusunda kaygılarınız çok yüksek. Tabii ülke genelinde de aslında bu kaygılar çok yüksek olduğu için bunun dışında bir gündemimiz olmasını çok fazla beklemiyoruz. Ekim ayında sabır diliyorum. Astroloji danışmanlığı almayı dilerseniz bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ekim ayında çok hızlandırmayı planlıyorum danışmanlık sürecimi. Çünkü e, raporlamadan öncesinde telefon görüşmeleriyle hızlı bir şekilde destek vermek istiyorum. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.